Ve efendim Ankara Eski Belediye Başkanı Melih Gökçek Beyaz T V'de yayınlanan Gündem Özel programının konuğuydu. Melisa Bağcı'nın sorularını yanıtlayan Gökçek, başkentte seçimden önce verilen sözlere dikkati çekti ve önemli bazı açıklamalar yaptı. Özellikle metro ile ilgili vaatlerin hiçbirinin yerine getirilmediğini söyledi Gökçek. Mansur Yavaş'ın söylemleriyle eylemlerini karşılaştırdı.
Ankara'da en çok konuşulan konulardan birisi metro.
Hı. Evet.
Şimdi bu e, Mansur Bey'in elli sekiz kilometre metro projesi vardı.
Evet.
Yani ne durumda onu sormak istiyorum. Şimdi elli sekiz kilometre e, metro yapacağını söylemişti.
Duyduğuma göre ilk elli sekiz santimi yapmış herhalde.
Hiç mi başlanmadı?
<laughs> Bu ne demek?
Ya.
Bu ne demek? Yok.
Hiç.
Hiç yapmadı. Sıfır. Ya adamcağız algı yönetimleriyle insanları sazan yerine koyuyor.
Hı hı.
Anlatıyor, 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 abartıyor. Millet de saf inanıyor ya. Seçimden önce elli sekiz kilometre metro yapacak diyordu. Ve diyor ki şimdi seyredeceğiz bantı. Diyor ki ben bunu diyor ilk diyor on ayda diyor projelerini bitireceğim. dört senede de metroları bitireceğim. Şu şart olursa böyle olacak demiyor. Bitireceğim diyor.
Yani aslında normalde
Sen de dinliyorsun şeyde televizyonda. Ya helal olsun dört senede bana elli sekiz kilometre metro yapacak. Helal olsun diyorsun. Seyredelim mi?
evet. İzleyelim.
İlk soru şu Sayın Başkan. Mansur Yavaş beş yılda elli sekiz kilometre herhalde metro yapacağını söyledi diyor. Şu ana kadar sadece sekiz kilometrelik metronun proje ihalesini yaptı. elli sekiz kilometre üç yılda bitiremeyeceğine göre e, yanlış bilgi mi verdi?
Hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim.
Buradaki ifadeyi
Biz iş başına geldiğimizde metroları Ulaştırma Bakanlığı
kaç kilometre metro, kaç, ne kadar kilometre metro vardı Ankara'da?
yaklaşık elli iki kilometre yapılması gereken vardı.
Şu an ne kadar var?
Şimdi hatırladım. Şu, tam hatırlamıyorum, ben de yazılı ama şimdi e, Ulaştırma Bakanlığı'na müracaat ettiğimizde e, metroları kendilerini yapacaklarını söylediler. Keçiören metrosunu biz talip olduk. Onu da yapalım havaalanına diye, pardon Keçiören değil, havaalanına bir siteler üzerinden yapmak için müracaat ettik. Hayır, onu biz yapacağız dediler. Peki biz size sadece dediler Mamak metrosunu veriyoruz. Derhal işe koyulduk hemen biz de. Bir de Söğütözü'nde sekiz yüz metrelik bir bölümü var. Çelik iskelenin bulunduğu yere kadar gidecek bir metro var. Onunla beraber Mamak metrosu için işe giriştik. Şimdi proje yok ortada. Projeyi yapıyorsunuz, sondajlarla yapıyorsunuz. Aşağıdan ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Hızlı bir şekilde yapılıyor. yirmi bir tane sondaj yapılması lazım. O yetmiyor. Yapıldıktan sonra projenin Ulaştırma Bakanlığı'ndan onaylanması lazım. Ulaştırma Bakanlığı'ndan e, onaylanmadan ÇED raporu filan da alınması lazım. Biz eğer bu hızla gidersek, biz e, sekiz kilometrelik şeyi bitirmek istiyorduk metroyu ama e, o kredinin onaylanması lazım falan. E, tahmin ediyorum iki istasyon ancak açabileceğiz. Bizim seçim dönemimizin sonuna kadar ama arkası mutlaka yapılacaktır.
Şimdi yani güler misin ağlar mısın?
İlk videosunda seyrediyorsunuz.
Hı hı.
Diyor ki on ayda diyor projeler bitecek. dört senede metro bitecek.
Evet, dört senede.
Sonunda da diyor ki bunun sondajını yapacaksın diyor.
Bu hızla
Bunlar bitecek diyor. Şu bitecek, bu bitecek. Ondan sonra e anca olsa olsa bitirsek bitirecek iki tane. Ya arkadaş madem öyle niye önce bunu söyledin?
aslında şöyle, şunu da söylüyor yani biz bu hızla gidersek diyor. Şimdi ben şunu sormak istiyorum size.
Ha?
Şimdi bu hızla giderlerse kaç sene sürer?
İki durak falan yapamaz. Hiçbir alt yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bu kendisi gidecek. Süresini bitirince uygun adım marş gidecek. Yeni bir AK Partili belediye başkanı gelecek. Bit- yeniden bu işleri yeniden gündeme alacak. Bir de beni suçluyor. Diyor ki Melih Gökçek diyor bunları yapmadı diyor kendisi diyor. Hükümete devretti diyor.
Hı hı.
Ben Ankara'da bir de soruyor, dikkat ediyor musun? Kaç kilometre Ankara'nın metrosu var diyor, bilemiyor. Dikkat ediyor musun?
Evet.
Adama bak. Ankara'da kaç kilometre metro var? Ankara'nın belediye başkanı bunu bilmiyor ve ekrana çıkıyor. Ekranda ahkam kesiyor. Düşünebiliyor musun? Ben belediye başkanı olduktan sonra ilk iki metro ve Ankara'yı bitirdik. Bitirdikten sonra yeni metroların yapımına başlayacağız. Ben arka arkaya metroların temellerini atmaya başladım. Ben belediye bütçesiyle bunların bitmeyeceğini bilecek derecede aptal bir, bir adam mıyım? Haşa. Ben şu, şunu düşündüm. Ben dedim hükümetin mensubuyum. Ben bu metroyu başlarsam, dedim ki başbakanıma, o dönemde Cumhurbaşkanımız başbakan, başbakanım bitir bunları. Mecburen alacak başbakanımız bunu bitirecek. Ben Ankara adına belediye başkanı olarak kendime göre bir metot uyguladım ve hükümete devrederek bitirdim. Bu benim metodumdur. Ama ben bunun belli bir kısmını aldığımda yaptım. Bunun gibi yarım değil. Yapılan metroyu bitmesi için hükümete devrettim ve bitti. Bu hiçbir şey yapmadı. Peki diyeceksin ki olmuyormuş. İşte sondaj şöyle olmuş, böyle olmuş. Bilmeden niye konuşuyorsun kardeşim? Niye milleti sazan yerine koyuyorsun? Niye milleti enayi yerine koyuyorsun? Sırf oy almak için onlara niye yalan söylüyorsun? Sen yalancı mısın? Sen insanları sazan yerine koyan kişi misin? Sen niye bu kadar beceriksizsin? Metro falan yok, hak getire. Geçmiş olsun.